Bugün yanımda kuzenim var. Konuş.
Evet arkadaşlar.
Bugün onun doğum günü bu arada. Doğum gününde hep beraber video çekiyoruz şu anda. Yükleniyor. İnşallah bugün de çok yüklenmesi çok sürmez. İnşallah abimler de, kuzen abim de tezgah gelmez.
Gelin arkadaşlar.
Şu anda o GTA oynuyor.
Yo, bu GTA mı?
Bir oyun oynuyor işte.
Niye böyle bol değil diye dedim.
Bekliyoruz. Arkadan pat pat böyle değişik sesler gelebilir. Takmayın. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geleceğim. Aa, hemen geldi, tamam. Başlıyoruz. Oo, sandığımız gelmiş bu arada.
Evet arkadaşlar.
Şundan şöyle rifle'a geldi. Rifle sevmiyorum. Ya neler senin de hep bu kalmış zaten en son. Ben biraz uzaklaşayım çünkü bu çok ses çıkartıyor. O oyun. Biz bu oyuna girek. Gelin. Şimdi sniper'ı kaçak. Kaçak sniper'ımızı almayalım. Bir güzel roket gun'ımızı alalım. Tabii ki çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hemen önümde de kuzenim var.
Kimle konuşuyor?
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Az önce öldüm. Reklam çıktı. Fıttıracağım ama. Aman fıttıracağım ama.
Oyunda ikili oynama var mı? Ona göre ben de yükleyeceğim.
Kazandık bile. Bu arada kill alma var. Bu oyunda çok iyiyim ben. Daha 187 187 ekibi DS tabi adım. Hemen bütün yeri kaplayak. Şu anda birinciyiz. Mavi gözükmüyor bile. Sarı çok az gözüküyor. Şimdi sarıyı da yok edeceğiz zaten. Hemen arkadan sarıyı yok edek. Tamam. Mavi kaldı. Hemen maviye gidiyoruz. Hemen böyle biraz daha bombamızdan atalım. Gerçekten roket gun'ı sevdiğimi biliyorsunuz. <coughs> Artık hiçbiri kalmayacak. Yok ettik kolayla. GG. İçeriz moynes. Parantez. <coughs> Başladık. Tamam. Şimdi yeni bir şey aldım. 5 tane, bu önemli bu arada. Canımızı arttırabiliyoruz. Bakalım. 20 yes be, arttırabiliyorum. 480 canım var. Şimdi shop'a girek.
Şok şok şok.
Talhalar geliyor değil mi?
Geliyor tabii.
Tamam. Onlar gelmiyorsa üzülürüm.
On. Anne.
Ananı yani. Arkadaşlar, Talha abim gelmiş olabilir. Ben videoyu kapatıyorum burada. Bay bay.
Baba.
Yanlış anlama, yanlış anlama.
Evet, yanlış alarm. Boşu boşuna heyecanlandık, kendimizi heyecanlanmadan kırdık.
Doğru söylüyor. Şef şapkamla herkesi öldüreceğim.
Ne? Ana.
Keşke bu oyun online olabilse. <coughs> Online ise bizimkilerle oynayacağım.
Benim online oynamamız var arkadaşlar.
Allah! Kaybetmem inşallah.
Hem de iki kişi oynanabiliyor.
İnşallah kaybetmeyiz. Kulemize vuruyorlar. Kulemizin canı gitti.
Go.
Galiba futbol oyunu oynuyor ve gol oldu. Sevindi biraz. Çok az. Lan Yiğitem geldi. Ve bizim bebeğimiz geldi. Şu oyunu bitireyim. Dat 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 dat. Durun. Arkadaşlar, ben videoyu kapatacağım. Geldiler baskına. Bay bay. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.